Merhaba sevgili ikizler. Ağustos ayında da yollarda olacaksınız gibi görünüyor. Bu yolculuk tatil için olabilir, iş için olabilir ya da bir yerleşim yeri değişikliği söz konusu olabilir. Ağustos ayının başında 1 ve 2 Ağustos'ta zihniniz dolu olabilir. Sizin için önemli, ciddi bir konuyu düşünüyor olabilirsiniz. 2 Ağustos iş için seyahat ettiğiniz bir gün de olabilir. 8 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay doğacak. Bu yeni aydan sonra sizin için önemli bir projeye başlayabilirsiniz. Önemli bir yerleşim yeri değişikliği yaşıyor olabilirsiniz ya da tatile çıkabilirsiniz. Bu yeni ay bazı sürprizler, beklenmedik ters köşeler barındırıyor olabilir. 8 Ağustos'tan sonra planladığınız şey her neyse bu planda değişiklikler olabilir ya da planladığınız şeyin tam tersini yapmak durumunda da kalabilirsiniz. 10 Ağustos işinizde kafanızın karışık olduğu bir gün olabilir. 11 Ağustos'ta parayla ilgili işlerle uğraşabilirsiniz, kredi alabilirsiniz ya da ailenizden maddi anlamda destek görebilirsiniz. Bugün özellikle parayla ilgili konularda destek almak için güzel bir gün. 12 Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçecek ve konuşmalarınız, düşünceleriniz, eviniz ya da evinizi ilgilendiren konularla ilgili olacak. 16 Ağustos Pazartesi günü Venüs Terazi Burcu'na geçecek. 16 Ağustos'tan itibaren zihinsel konulardan sıyrılıp daha çok eğlenceye, belki aşk konularına, yaratıcılıkla ilgili konulara vakit ayırabilirsiniz. Venüs'ün terazide olacağı dönemi muhakkak değerlendirin. Özellikle gece doğduysanız Venüs size bir aşk getirebilir. Halihazırda bir ilişki içindeyseniz partnerinizle güzel vakit geçirebileceğiniz eğlenceli bir dönem olabilir. 22 Ağustos'ta Kova burcunda bu yılın ikinci dolunayı doğacak. Bu dolunay 24 Temmuz'da doğan Kova dolunayından daha iyimser bir dolunay olacak. Bu dolunayda eğer ilginiz varsa yabancılarla ilgili konular, yurt dışı ile ilgili konular daha iyi gidebilir. Bu konularda sizin lehinize gelişmeler olabilir. Ayrıca bu söylediğim şey eğitim, akademik konular için de geçerli. 23 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçince sizin için de yavaş yavaş eve dönme zamanı gelecek. 25 Ağustos tatil sonrası evinizi düzenleyebileceğiniz, evde güzel vakit geçirebileceğiniz bir gün olabilir. Sevgili ikizler, aşağı yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.